Hepinize selamlar, saygılar. Saltanat ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimlerini dünyanın dört bir yanından yedi bin sekiz yüz eğitmenimizden online ya da yüz yüze talep edebilirsiniz. Evinizin konforunda Zoom üzerinden eğitimlerimizi online alın. Saltanat ötesi enerjiye siz de geçin. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz, yolunda gitmeyen ne varsa, dumanlıysa, sisliyse kurtulun. Saltanat ötesine geçin. Şifaya kavuşun. Hepinize selamlar, saygılar. Bakınız, bakış açısını değiştirmek Refik Korkmaz eğitimiyle ne kadar kolay. Bir anda her şey güllük gülistanlık olsun.